Şifa niyetine. Şifa niyetine. Patladı işte.
Kanka. Kanka. Kanka.
Düşman amına koyayım ya.
Kankam gitmiş. Kankamdan eser yok. Tık yok.
Benim bir fikrim daha var ama torunuma kıyamıyorum.
Ben kıyarım dede. Ne olursa olsun söyle ben yaparım. Yeter ki kankam iyileşsin.
Tamam anlatır size. Gel bakalım benimle.
Allah'ım ne olur günah yazma. Sen bizi affet. Ameller emellere göredir. Niyetimiz iyi etmek. İyi etmek.
Kanka. Kusura bakma.
Anam, anam, anam. Vay başıma gelenler.
Tamam lan tamam tamam.
Metin.
Kanka.
Ne o elindeki?
Bir şey değil kanka.
Ver bakayım onu bana.
Yok kanka.
Ver, ver.
Yok yok.
Versene oğlum kabloyu.
Yok kanka. Çarpar marpar.
Ha? Lan oğlum.
Kanka. Kanka.
Ben o kabloyu senin götüne sokmaz mıyım lan? Ha?
Dede yaktın beni.
Tamam, anlaştık. Tamam, hemen geliyoruz. Hadi.
Oh.
Dedeciğim,
Buyur.
ben sana bir sürpriz yaptım.
Ne sürprizi bu?
Günaydın.
Günaydın.
Bergama'yı gezelim diye rehberli bir tur ayarladım. Dedem özlemiştir toprağını diye düşündüm. Hem biz de dönmeden Metin'le bir Bergama'yı gezmiş oluruz. Ha Meto?
Ne yani şimdi? Tarla saban yok mu bugün? Boşuna mı hazırlandım ben ya? He?
İyi düşünmüşsün bizim oğlan, iyi düşünmüşsün. Özledim elbette be. İyi olur. De haydi gidelim o zaman.
Yoksa Zeynep mi gezdirecek bizi? Vallahi başımız yanar. Zaten o Mustafa'yı da gözüm tutmadı, ben sana söyleyeyim.
Hiçbir şey olmaz, korkma, yürü.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Rahatlığa bak ya.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Merhaba bacım.
Merhaba.
Dedeciğim bu rehberimiz Zeynep. Bu da meşhur Efe dedem.
Dede?
Ne dedesi ulan? Kimsin sen?
Dede yapma Allah aşkına ya. Oğlum bir şey söylesene ya.
Vallahi ben şahidim, dedesidir. Arada bir yayın gidip geliyor. Yaşlı malum, normal.
Konuşma lan atırsızı.
Ay, Murat ne oluyor?
Ya vallahi dedem ya. Oğlum bir şey söylesene.
Doğru doğru söylüyor vallahi. Allah Allah.
Oğlum arkadaşınla tanıştırmayacaksın mı?
Oh be.
Oh be şükür ya. Rehberimiz Zeynep. Bu da meşhur Efe dedem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum kızım.
Oh be. Allah'tan arıza kısa sürdü.
Madem tanışıyoruz o zaman tam tanışalım. Ben Halil'in torunu Zeynep'im.
O zaman sana büyük bir özür borcum var kızım. Affeder misin bilmiyorum. Ama o 30 yıl önceki bir kazaydı. Sadece bir kaza.
Yani ben aslında öyle abim gibi kin falan gütmüyorum. Sonuçta olan olmuş, herkes cezasını çekmiş. Ben sadece aramızda gizli saklı bir şey kalsın istemiyorum.
Sağ ol kızım. Sağ ol. Kalbin de yüzün kadar güzelmiş. Ruhun da deden kadar asilmiş. Sağ ol kızım.
Siz de sağ olun.
Artık her şey açığa kavuştuğuna göre şu gezimize çıkalım diyorum ha?
Olur. Buyurun.
Ne olur bana değilse yavrularına, çoluğuma çocuğuma.
Çeşme. Çeşme.
Çeşme diyor oğlum, çalsana lan.
Çeşme.
Ah bir tiyo ver hangi çeşmede harita dede.
Çeşme. Çeşme, çeşme.
Ver lan. Altın olur gömülerin sikkesi. Söyle bulma koca köyde çeşme nerede?
Kıçında. Selami'nin samanlığının kıçında.
Anladım lan, anladım. Selami'nin samanlığının kıçında çeşme var. Harita onun dibinde. Yürü.
Kazım amca.
He?
Sorma sahip bu Selami evde yok mu? Çoluk çocuğu yok mu?
Lan Selami rahmetli olalı yıllar oldu. Ha, bir torunu var, o yaşıyor bu evde. O da delinin teki. Şimdi canavarın peşindedir. Şşt! Saklan, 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 saklan lan.
Aha, hiç şaşırmadım. Bizim atını seven kovboy lan bu.
Tövbe dedim. Deminden beri kazıyoruz, bir şey çıkmadı. Şu Hasan delisine görünmeden gidek gari hadi.
Oh, bir dakika, bir dakika amca. Ne yapıyor lan bu deli?
Vay deli vay.
Bakmayın lan, bakmayın, siz bakmayın. Tövbe tövbe tövbe. Lan, bakma lan.